Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Evet, bugün bahçeye gideceğiz, diğer bahçeye, arka tarafa. Oradan birazcık kekik kırpacağız. Hem de oradaki sebzeleri tekrardan sizlere şöyle göstereyim. Evet, komşumuzun merkebi, eşeği, artık siz ne dersiniz?
Köy yerinde tavuklar, meyve ağaçları, şifalı bitkiler, sebze bahçesi. Köy yerinde yok yok arkadaşlar. Evet, köy tavukları, köy horozları, gezen tavuk. Köy yerinde her şey taze oluyor bu arada. Bu arada aziz Allah, şefaat ya Resulallah diyelim. Ve bahçeden ben eski makası almaya geldim. Kekik kırpacağız bugün bahçeden. Ay ay ay, glayörler ne kadar güzel açmış annemin glayörleri. Evet, bayağı bir çok arkadaşlar burada. Çünkü annem birkaç yıl oldu. Bayağı oldu arkadaşlar. Nereden baksanız ben buradan Osmaniye'ye göçeli 6 yıl oldu. 7. yılın içindeyiz. Ve bunlar daha önce dikilmişti buraya. Bayağı üredi, çoğaldı burada. Evet, kara hindiba tohumu. Kara hindiba çok şifalı arkadaşlar bu arada. Her yerde yetişebilen bir tür aslında. Şifalı bir bitki. Evet, burada bir minnacık bir sürpriz. <laughs> Kendisi çok küçük arkadaşlar. Parmak kadar yok. Parmak ucu kadar anca. Kamerayı ben yaklaştırdığım için böyle gözüküyor kurbağa. Evet, kara hindibağının şifalarından o da faydalanıyor galiba. Ne yaptın anneciğim? Evet, bunlar da aynı sefa. Aynı sefa bitkisi çayı yapabilirsiniz. Birçok cilt hastalıklarına, mantara ve hatta mide rahatsızlıklarına çok şifalı. Şimdi geçelim hemen diğer bahçeye. Evet, kekik burada açmış ve tohum olacak arkadaşlar. Birkaç tanesini tohum ayıracağız. Bunlar da aslan ağzı annemin evinin önünde. Bunların tohumlarını aldım. Kına çiçekleri. Tohumlarını aldım.
Evet, buradaki çıkan çok da güzel büyüdü. Topraktakinden daha güzel oldu. Buradaki balkonun taşlarının içinden çıktı arkadaşlar tohumları. Evet, her biri ayrı güzel, her biri ayrı özel renklerde. Evet, şöyle geldik diğer bahçeye. Hemen şöyle kapımızı açalım. Bizleri şöyle o kapı ağzında o güzellikler bekliyor. Evet, zinya çiçekleri, kadife çiçekleri, pırasa tohumları çiçek olmuş, tohum yapacak. Ve saray patı tomurcuk olacak arkadaşlar. Evet, zinya çiçeklerinin hemen hemen her rengi var. Ama bunlar ben gidene kadar nasip olursa, bu arada Osmaniye'den geldim. Afyonkarahisar'dayız arkadaşlar. Evet, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Annemin bahçesindeyim. Annemin ve babamın emeklerine sağlık diyelim ve şöyle o güzellikleri sizlere göstereyim. Daha önce de gösterdim ama gün gün daha güzel oluyor arkadaşlar. Her gün bir diğerinden daha güzel oluyor. Böyle bahçe çiçekleri, mevsimlik çiçekler mutlaka annemin bahçesinde olur. Hatta şurada kına çiçekleri var. Kına çiçekleri o kadar güzel oluyor ki bu sene birazcık geç kalmışlar. Ama yine de bol tomurcuk, bol çiçek açacaklar. Bunların tohumlarından da var arkadaşlar. Mevsimlik çiçek tohumlarını aldım. Nasip olursa inşallah kargo yapacağım arkadaşlarıma. Bu da çok güzel. Bunun rengi de çok hoş. Evet, kekikleri şöyle göstereyim. Bu arada kırmızı pancarlar. Kekik kekik şöyle bir bakıyorum. Yeni yeni çiçek açmaya başlamışlar. Bunlardan birkaç tanesini tohum ayıracağım. Bunlar mevsimlik kekik arkadaşlar. Tohumlardan nasip orada ben gitmeden olursa tohumlardan alırım. Ve isteyen takipçilerime de gönderebilirim inşallah. Kargo yapıyorum zaten, tohum kargosu. Evet, bunlar da biberler olmuşlar. Evet, burada siyah biberler, süs biberleri.
Evet, bu taraf tamamen kekik böyle. Bu arada kekiği her türlü baharat katacağımız yemeklere ben kullanıyorum. Bunlar mevsimlik tohumundan ekiliyor. Her sene tıpkı reyhanlar gibi. Şöyle göstereyim. Tıpkı reyhanlar gibi arkadaşlar, kekikler de mevsimlik tohumlardan ekiliyor ve dikiliyor. Evet, burada soğanların içine bile dikmiş annemgil. Tabi böyle zinya çiçekleriyle eşliğinde. Fasulyelerimiz böyle tırmandı artık çitlere. Az önceki tıkır tıkır sesler de şöyle köstebek yuvasından geliyor. Köstebek kovdan geliyor. Bunların sayesinde köstebekler gelmiyor bahçemize. Evet, havayı, gökyüzünü gördünüz. Bugün hava bulutlu. Bamyalar teker teker artık tutmaya başlamış. Sabah birkaç tane aç karnına yedim arkadaşlar. Bamya tohumu da çok faydalıdır. Çok şifalıdır. Bamya tohumu kürü yapabilirsiniz. Geriye dönük videolarımda da var zaten. Evet, bunlar patlıcan, bunlar da bamya. Bamya tohumu kürü isterseniz öyle sabahları aç karnına yemeklerden bir yarım saat önce ya da bir saat önce elinize 15-20 tane alıp içebilirsiniz suyla. Ya da ılık şöyle kaynar dereceye getirip suyla akşamdan ıslatıp sabahta suyunu içebilirsiniz. Tohumlarını da yutabilirsiniz arkadaşlar. Diz ağrılarına, diz sıvısına çok iyi geliyor. Evet, semizotu turşusu yapabilirsiniz. Geriye dönük videolarımda semizotu turşularım var. Turşu tarifim var. Kekik salamurası yapabilirsiniz arkadaşlar. Kekik salamurası yaptım. Anneciğim orada dışarıda balkonda büyük şey vardı ya. Onu mu getirdin? Neyse tamam. Dolarsa boşaltırsın. Evet, kekik salamurası yapabilirsiniz arkadaşlar. Kekik salamurası zeytinyağını tertemiz ben yıkıyorum, dolduruyorum. Ondan sonra da güzelce kavanoza doldurup üzerine aldığı kadar zeytinyağı koyuyor. O da güzel oluyor. Hemen şurada göstereyim kekiklerin. Taze minik yapraklarından olacak arkadaşlar. Tazecik şöyle su gibi yerlerinden, sert çubuğu olmayan yerlerden olacak.
Domateslerin içine de gireceğiz bugün. Domateslerin içinde de varmış kekik ama kekikleri kapatmış. Tıpkı buradaki gibi. Anneciğim sen istersen kamerayı tut, ben birkaç tane kekik kırpayım. Evet, mis gibi kokusu geldi arkadaşlar. Böyle minik minik tazelerinden, şöyle tazelerinden salata yapabilirsiniz. Kekik turşusu. Zeytinyağlı, zeytinli kekikli salata yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeşil zeytinle harika güzel salatası oluyor ki taze kekikle. Benim geriye dönük videolarımda da var zaten. Ellerimde kırmızı, az önce dut yedim. Evet, şimdi bunları buraya koyalım. Ben bunu sadece kurutacağım. Benim turşum var geçen yıldan kalma. Kurutacağım ve sadece yemeklerime baharat olarak kullanacağım. Alayım. Bu arada hem de domateslerin arasını şöyle açmış olurum. Ay evet arkadaşlar, kekik kırparken birazcık ara verdik çekimler için. Evet, kekikleri kırptım. Şöyle de göstereyim bahçenin sarımsakları. Küçük oldu ama turşulara kullanılır. Suyuna doymamış bu sene. Hem zaten o şeyde cinsi de küçük arkadaşlar. Evet, oraya gölgeye koyduk kurusun diye. En azından turşulara kullanılır. Organik bence sarımsak. Evet. Şöyle birkaç tanesini tohumluk ayırdım. Bahçeye geldiğin zaman iş bitmez. Hemen burada siyah marullar. Geldiğimde böyle bahçede şöyle biber aralarında marullar vardı. Bunlar tohumluk arkadaşlar. Tohumluk ayrıldı. Evet. Buraları baya baya boşalttım. Bu taraf, bu seyrek olan yerler tamamen kekikti. Onları hepsini kırptım. Soğanların, pırasaların içinde de vardı. Hatta şurada biberlerin içinde, domateslerin içinde annem her yere dikmiş. Sağ olsun. <laughs> Ay, içinden çıkamayacağız zannettik kızımla beraber. Sağ olsun annesinin gülü yardım etti bana. Evet, şurada kekik tohumluk ayırdım. Hemen şurada kekikler var. 7-8 kök, 3, 6, 7. 7 kök ayırmışım. Evet, 7 kök tohumluk kekik ayırmışım. Aslında küçücük bir dalı bizim evimize yeter. Minik minik oluyor. Çok bereketli oluyor tohumu. Ama biz ne yaptık? Belki dedim isteyen arkadaşlar olur. Çiçek tohumlarıyla beraber kargo yaparım dedim. Patlıcanlar da tutmaya başlamış. Bir tane kopardım. Taze taze yedim arkadaşlar. Ben severim taze patlıcanı. Dalından kopartıp şöyle tazecik, çocukken de yerdik. <laughs> Bahçeden kopartırdık. Babaannemgil, annemgil dikerlerdi. Evet, biberler harika güzel olmuş.
Artık tutmaya başladı, verimini vermeye başladı maşallah. Evet, bunlar süs biberleri. Şöyle göstereyim. Daha yeni yeni tut. Dolmalıklar, böyle sivri biberler. Şöyle göstereyim. Ay. Dolmalık biber de kurutacağız. Güneşte kışlık dolmalık. Bunlardan birer tane dip kısımlarına tohumluk bırakacağız. Gerisini toplayacağım. İnşallah biraz daha büyüsün, biraz daha çoğalsın. Toplayacağım. Onları da kışlık kurutacağım. Nasip olursa, Allah izin verirse. Şöyle soğanları göstereyim. Soğanları göstereyim. Şöyle biberleri. Kırmızı pancarları. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olarak abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz. Like'larımızı unutmuyoruz. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Evet, evin önündeki o kekikleri de çekeyim size. Yıkamak için hazırladım, yıkayacağım. Gölge yerde yemyeşil kurutacağım. Ondan sonra da baharat niyetine kullanacağız, Allah izin verirse. Tüm yemeklerimizde. Ya bakar mısınız şunlar ne kadar güzel ya. Çok güzel. Dahliyalara benzemiş arkadaşlar. Yıldız çiçeklerine benzemiş. Ben gitmeden inşallah tohumları olursa alacağız. Bu da kırmızı açacak. Kıpkırmızı açacak inşallah. Nasip olursa. Evet, şimdi eve gidelim artık. Eve gidelim. Ay. Bayağı yoruldum.
Şuradaki üzüm koruklarını göstereyim size. Hemen samanlığın, babamın böyle balya saman koyduğu yer burası. Siyah Antep karası arkadaşlar. Siyah çok güzel üzümü var. Kurutuyorlar. Salkım salkım babam satışını yapıyor. Ve kurutması çok güzel oluyor. Pekmezi tabii güzel olur ama pekmezi yapacak adam lazım. Ama kurusu çok güzel oluyor. Fazla kurutmuyorlar artık.
Hangi
Ay.
Yine yağmur yağdı üstüne yenge. Ben o gün Mustafa Gül'ün orada vişneden yedim. Sen vişne eve geldim, Allah'ım karnımı kuştum.
Çiçeklere bırakmışsınız. Şunlar sulandı mı?
Yok. Bir oraya attı gitti kızım, sula dedim artık.
Şey yapayım, kekikleri yıkayayım da.
Benim mor açmış çiçek yenge.
Evet. Bizim hastamız da maşallah artık böyle dışarıya çıktı. Artık sandalyede tek başına böyle ufak tefek kendi işlerini yapmaya başladı. Oturuyor, en azından kalkıyor, yatıyor. Bizim ihtiyacımız olmadan. Bu da komşumuz Şerif ablamız.
Evet.
<laughs>
Yengemi ziyarete geldik.
Hoş gelmiş, sefa gelmiş canım benim. Evet, şöyle aslan ağızları, annemin gülleri ve burada da ben bunu tırtıl yedi zannediyorum ama tırtıl işi değilmiş. Arı böyle yuvarlacık kesip alıp gidiyor arı gül dallarını. Zübeyde getirdi getirdi buraya koydu kekikleri.
Kekikleri mi?
Hı hı.
Ben de yarın dedim şeyden için.
Kekikleri buraya. Ya tertemiz yıkayayım da en azından suyu süzülsün. Akşamdan sererim gölge yere. Baya anne her yere dikmişsin anne. İçinden çıkamaya yazdık domateslerin. <laughs>
Daha Yıldız çapaladı onları bunları.
Ay.
Ot diye çapalamış ya.
Öyle mi? <laughs>
Sen çok anne diye şey. Ben diktim.
Ha. Dedim valla kaldı mı bilmiyorum domatesin içinde 7 tane şey ayırdım. 7 kök tohumluk ayırdım.
İyi.
Tohumu bol olsun. Tohumunu alacağım. Bunları da yıkayayım, gölgeye sereyim.
Islak bez yaptım. Vişnenin üstüne.
İyi yapmışım.
Babamla sen bir de 5 kişi değil mi gidecek?
Hı hı.
Yok, 5 kişi ondan
5 kişi onlar var. 2 kişi de biz varız.
7 kişi.
Hı hı, 7 kişi vişneyi toplayacağız nasip olursa.
6'da mı gideceksiniz?
Ya valla 6'da tarlada olalım demişler.
İyi. Çok mu oldu yaslandı gidelim?
Ben kekiği kırpmaya başlamadım daha gittiğimde. Ya bir yere oturmadıysa gelir az sonra. Evet, ben bu kekikleri kırptım. Güzelce yıkadım. Tertemiz gölge yerde kurutacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir başka videoda tekrardan görüşelim inşallah.
Var mı?